Selamlar arkadaşlar, Call of Duty Ghosts'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Rourke'la ilgili bir şey oldu. Bu federasyonun başı ne dedi? O bizden biriydi falan dedi. Şimdi devam ediyoruz, hadi bakalım. Efsaneler asla ölmez adlı bölüme hoş geldiniz.
To us, was a legend.
12 yıl önce.
The man could walk through hell and not get burned.
Evet, o zamanlar Rourke bizim için efsaneydi. Cehenneme yürüdü ve hiç yanmazdı. Oo. Evet, bak Rourke bu.
Ghosts were the best of the best.
Ghost'un en iyilerinin en iyisiydi ama Rourke'un ölmesinden çok korkuyorduk.
We were feared.
Ha, Rourke o kadar iyiymiş ki ölmesinden korkuyorlarmış. Bak şu an Rourke yeşil gösteriyor ama şu an gerçekte kırmızı. Evet, bakalım 12 yıl öncesini oynuyoruz.
Roger that.
Adam niye federasyona geçmiş ki? Eşeksin ha sen. 12 yıl sonra ne yapacağını biliyor musun sen? Piş, bana bak. 12 yıl sonra bizi satıyorsun sen. Sıkayım mı şimdi topuğuna? Şimdiden. Önlemini alayım mı? Ha, ne oldu? Ha? Eşşoğlu eşek seni. Ben şimdiden öldüreyim de bunu rahatlayalım. Ne ayak? Oo. Abi ne yapacağım? Abi ne yapıyorsun lan? Bu ne yapıyor oğlum? Abi kim vuruyor? Kim vuruyor? Hülo. Ah. Abi çok kötü damage yedim. Çok pis damage yedim var ya. Böyle hasar almadım.
Hold your fire.
40 yıllık oyuncuyum. Böyle hasar almadım.
Eyes on a heavy convoy running parallel to our position.
Evet, bir dakika şimdi. Bunlar bizden mi? Değil abi. Çakayım mı kafasına?
Stay back.
Bu adam ghost olduğu için çok rahat biliyor bizi. Oğlum hepinizi taklaya getireceğim ha. Bak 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 taklacı.
Stop the missile truck, right side!
Aa, bu ne lan? Of. Abi çok kötü. Oo. Efsanesin lan sen. Ya git git. Patlayacaksın şimdi. Taklacı.
There's still one more! Let's blow that one too.
Abi. Onu alırım. Alırım. Oh.
Got about a dozen targets.
Alırım bir 30-35 dal. Vurmaya da alışınca zevkli oluyor ya oyun. Ben şuralardan gideyim. Abi dur dur. Kaçmayın. Şöyle ilerleyeyim.
Oğlum siz delik deşik ederim la. Harbi delik deşik ederim yani. Adam olun. Ay al. Roket atarı yok et diyor. Ha gene aynı şey. Koruyun lan beni. O ana. Biz seni koruyacağız diyorsun. Eşşoğlu eşek. Ağzıma yani. Görev başarısız dedi lan. Lan çok pis uçtum. Ne patladı lan öyle. Sokaktan çıkmamız gerekiyor. Yürüyün. Ne oluyor lan? Abi su bastı şehri. Abi su bas. Şu grafikleri izleyin. Allah dur canımı kurtar. Abi ama grafikler. Neyse koşayım ben. Hop lan taklayayım. Ama grafikler çok güzel. Şuna bak, tsunami geldi. Bastı, suyu bastı. Oo. Abi su yükseliyor. Panik atak var bende. Boğazıma geçtikten sonra taklaya geliyorum. Dur. Beyler. Beyler. Abo o o. Çok sıkıntı çok. Abi. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl su bastı? Süper bir oyun bu ya. Advanced Warfare de inşallah bunun kadar güzel olacak. Öyle bekliyorum. Bu oyun harika ötesi. İnşallah o da güzel olur. O birazcık daha ileri tabi. Ama bakalım. Evet.
We should call this.
Bu lanet kent şu anda sular attı. Adamlarımızı çıkartmamız gerekiyor.
Half his own guys.
And half of ours, too.
Aa Ajax lan.
We're ghosts, Merrick.
Kardeş 12 yıl sonra ölüyorsun bak. Pişt.
Anything else you want to say, Sergeant?
Bana bak bana. 12 yıl sonra ölüyorsun. Hayatını güzel yaşa. Ne bok yiyorsan ye. Karı kız takıl, ne yapıyorsan yap. 12 yıl sonra ölüyorsun bak. Bak spoiler veriyorum. Ben ileriyi gören bir adam. Evet. Bana göre. Hadi bakalım.
At least 3 tangos, 10 meters.
En az 3 düşman. 10 metre var. Uyanık olun. Alayını tak.
We can get the jump on them.
Tamam. Aldık işte, öldü. Daha ne? O <laughs> Abi taklaya geldi. Bir dakika bir dakika. Taklacı. Lan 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 lan. Çatı kayıyor diyor. Abi çatı kayıyor ne demek ya? Oo. Şu oyuna bakar mısınız? Bir oyundan beklenilenden kat kat fazlası var. Grafiği görüyor musunuz etrafı? Ama Advanced Warfare çok 50 GB falan olacakmış. Çok bilgisayarları zorlayacakmış. Bakalım ne bok yiyeceğim ya. Oo. Ama bu oyun cidden helal olsun ya. Efsane senaryo yapıyorlar. Olacak iş değil.
I gotcha.
Eyvallah bak yani. 12 yıl sonra ama yani senin de ağzını edeceğim, merak etme.
Looks like it's just you and me now.
Neyse.
Shit, stay down.
Yere yat. Oğlum boğulacağız lan.
Yere yat dedi. Oğlum çok iyi lan, suyun altında değilsin abi. Ne yapıyorsun lan adama? Oha, çok çok temiz ya. Rourke iyiymiş cidden de. Sattı bizi. Ne diyor şimdi, bir dakika. Gene gizli bir işlem yapacağız gibi.
This will be useful.
Bu kullanılabilir, evet.
Hold up. Two more up ahead.
En az iki kişi ileride, suya dal, ben kenardan geliyorum. Tamam.
Go underwater, we'll get the jump on them. We'll take them out on your mark.
Abi bacağına yapıştırdım bir tane. Of. Oo. Abi bu çok vahşice.
Grab a gun off one of these guys.
Burundan geçirdi baltayı. Ay çok kötü. O bizon.
Already surviving.
Alırım bir dal.
Let's get to higher ground.
Yüksek bir yere çıkmalıyız. Çıkalım bakalım.
Just like old times, eh, Elias?
Eski zamanlardaki gibi de sen biraz geleceği düşün bence.
The city's falling apart.
Oo.
We're losing our window fast.
Şehir yerle bir oluyor.
It looks like this is the only way to go.
Zamanımız hızlıca kısalıyor. Evet. Biraz öyle oluyor.
It's gonna break apart!
Oo bak bak şu oyuna bak bak. Ne kadar güzel ya. Abi ben oyunu öve öve bitiremiyorum. Kusura bakmayın da. Advanced Warfare'de inşallah güzel olur ya.
On your mark.
Beklentim kadar güzel olsun. Çünkü yani iyi oyun diyorlar ama birazcık ileri teknoloji olduğu için. Oo bizona bak nasıl tarıyor lan. Süpermiş.
Enemy helo! Be ready. Tango! Open fire!
Biraz birden fazla temas, ateş aç. Ama bu da çok sekiyor be. Bak bak bak, bıçaklayacağım seni. Ah.
Clear! On me!
Çok güzel. Clear. Şunu da alabilirim ya. Bu daha mı iyiydi?
Yeah, clear, Merrick.
Tamam. Bak biz Amago'yu ilerliyoruz ama ateş alıyoruz. Sadece otelin batısında, anlaşıldı, yola çıkıyoruz.
Roger, we're on our way.
Tamam.
Let's go!
Adam ayağıyla tuğla kırıyor ya. Abi sen neymişsin ya?
Looks like we're taking Merrick's ass again.
Hulk falan mı? Taklacı.
All right, we regroup, then we take Almagro.
Pekala, Almagro'yu yakalayınca toplanalım. Tamam. Abi çok kişiler gene. Abi bak bak bak. Abi çok vuruyorsunuz ama ha. Ha, korunmak için suya dal. Hadi beyler, hadi beyler. Pardon, daha doğrusu hadi work. Bir sen varsın değil mi? Bu silahı beğenmedim. Acil değiştirmek şart da, hadi bakalım.
Böyle taklaya gelirsin. Şurada bir eleman vardı da. Rock ilerle. Adamsın. Adamsın demeyeceğim de. İyisin hadi. Maverick ateşi kesin, arkanızdan size doğru geliyoruz. Evet geldi. Bize katılması çok güzel. Şansımızın tükendiğini sanıyorduk. Ne tükenmesi lan? Alayını taklaya git. Beyler. Beyler dikkat edin. Orada adam var. Öl bakayım. Hop lan. Karşıya geçeceğiniz bir fikri olan. Evet beni takip etti de. Yavdır. Buradan yavdıracaksın. O kadar belli ki. Çekil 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 çekil. Hop. Ah. Burada da mısın? Burada da mı varsınız? Oğlum bir gidin lan. Oğlum hepiniz ölüyorsunuz işte. Ölmek için niye geliyorsunuz? Bir insan kasti olarak ölüme gider mi ya? Ah. Abi çok kişiler. Abi çok büyük bir çatışma oldu bu sefer. Bitmiyor herifler. Ajax'ın yanına gideyim. Zaten ölecek herif. Bakayım. Rock bu. Oğlum ne güzel kafadan yedi ama. Bak ya bak ya. Almagro'yu götürüyorlar, gitmeliyiz, gidelim o zaman. Go go go. Abi sıkıntılı bir eve geldim. Bu silah güzel, bizon almayacağım. Bizon çok sekiyor çünkü, bu daha iyi. Evet geldik bakalım. Uf, zor oldu bayağı.
Elias, the door!
<laughs> Tipe bak. O lan ne yapıyorsunuz? Atladım. Ne oluyor lan? Bizden değil mi bunlar? Ah! Ah kaçtı, vuramadım. Of. Nasıl kaçtı lan? Bildiğin adam mermimden kaçtı. F tuşuna basın. Aldım. Ha bu bizden lan. Abi. Anında hızlı yapmam lazım. Ulan yerdeki adama niye bakıyorsun? Ben de az kazma değilim, hadi bakalım. Tam çözüm videosu olsa taklayayım yani. Tamam bu gidiyor alttan. Tamam bu bir kaçsın bakalım.
Evet, bir yumruk yiyelim. Al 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 al. Al al al. Sık şuna sık. Düşüyoruz. Oo, bir bu eksikti. Taklaya geldik, iyi mi? Çok ağırlık var. Elders yardımın gerekli. Siktir bak, biri onu tutsun. Bunlar aşağıya kayıyor. F ile ulaş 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 ulaş. Rourke'a ulaş. Lan ölsen aslında var ya, bizim için hayırlı olursun da hadi.
We gotta move now! What are we doing here, Elias? We can't save him! Elias! We're too heavy! You gotta let him go!
Abi.
So what did you do? I made the hardest decision of my life. I let him go and saved the others.
Evet. Buradan şunu ben söyleyeyim. Yani hikaye nasıl devam ediyor? Bu bölümü Elias'ın gözünden oynadık. Yani babamızın gözünden, biliyorsunuz biz Logan'ız. Rourke'u tam tutmuş ve şeye sıkışmış merdivene ve ölüme terk etmişiz gibi olmuş. Yani bırakmış, diğerlerini kurtarmış. O da suya düşmüş. Yani suya düşmüş sonuçta. Ölmeyebilir. O da ölmemiş. Demek ki bu hareketten dolayı Ghost'tan temelde ayrıldı. Şu anda federasyona çalışıyor. Öyle bir durum var. Takla bir durum yani.
So what happened to him? We searched for his body for weeks.
Haftalarca onun bedenini aradık. Evet.
Finally, we were pulled, and he was declared MIA.
Why is he hunting ghosts?
Kayboldu adam.
The Federation got to him first. Whatever they did, if they can turn him, they can turn anyone.
Evet. Artık ona ne yaptı?
And a ghost won't stop until he completes his mission.
Bize savaş açtı. Kimse onu ikna edemedi. O görevini tamamlayana kadar kimse onu durduramazdı.
Find him before he finds us.
Evet.
Exactly.
O bizi bulmadan biz onu bulalım.
There's a man in Caracas who knows where he sleeps.
Çok mantıklı.
Victor Ramos. He heads up R&D for the Fed. Few men get close enough to call a man like Rourke friend. Ramos is one. To find Rourke,
Bu mu Ramos?
we're going back to Caracas, where this all started.
Bulmak için Caracas'a döneceğiz. Her şeyin başladığı yere. Dönelim bakalım arkadaşlar, işte dediğim gibi Rourke olayı böyle olmuş. Keşke babamız Rourke'u ölüme terk etmeseydi. Şimdi herif tüm taktikleri biliyor ve bize savaş açtı federasyon olarak en azılı düşmanımız yani Rourke oluyor. Çünkü adam bize satışa getirdi. Neyse bakalım senaryonun devamında ne tür taklı durumlara eşlik edeceğiz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha doğrusu bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.